Usta, nedendir bilmem. Çivisi mi çıkmış bu dünyanın? Usta, nedendir bilmem. Vefası mı kalmamış bu insanların? Ah usta ah! Bir bilsen şu acılarımı, bir bilsen şu dertlerimi, ciğer diye bir şey kalmadı. Yürek kepaze oldu usta. Ciğerim yanıyor, gözlerim ağlıyor. Duvara sırtımızı yasladık, duvar çöktü. Dosta sırtımızı yasladık, dost düşman çıktı. Yâre sırtımızı verdik, yar vefasız çıktı. Bir gün olsun gülemedim şu koskocaman dünyada. Ulan dert miydiniz be? Ulan bela mıydınız be? Derman olmayan yaralar açtınız. Ulan sabır taşı mıydık be? Şu gencecik ömrümü kararttınız. Gencecik ömrümü kararttınız. Usta, tutunacak ne dal kaldı, ne de derdimi anlatacağım bir tane insan. Sen de yanmışsın. Hani bir zamanlar yazmışsın şiirlerini, ver yansın etmişsin. Yazıp durmuşsun. Sırtında hep çile yüküyle gezip durmuşsun. Usta, namussuzlar dünyasında bizim ne işimiz var? Ne diye attırırlar adamın tepesini? Ne diye sitemkar şiirler yazdırırlar? Ve ne diye böyle yandırırlar? Lanet olsun böyle hayata. Ulan ne sevgiymiş be! Ulan ne aşkmış be! Gurursuz yüreğim hep gitti peşinden. Kahroldum usta. Ciğerim yanıyor. Bir Allahsızı sevdim, içime dertleri koydu. Bir de hiç acımadan çekip gitti. İnsan bu kadar mı vefasız olur? Şu kısacık ömrümde insan bu kadar mı derde koyulur? Usta, şerefsizlik değil midir çekip de gitmek? Ulan dert gemisi miyim ben, nefret ettirdiniz bu halimden. Biz insan değildik de siz mi insandınız? Kahretsin. Öyle bir sevdim ki usta. Her gece rüyalarımda, her gün aklımda. Ben bir dakika bile unutamazken o zavallı yüreğiyle başka ellere gitmiş. Ben hep hayaliyle yaşarken o başkasına yar olmuş.
Ulan sevdim seni be. Ulan sevdim seni be. Lanet olsun sana be. Lanet olsun sana be. Lanet olsun. Kader dedik, boyun eğdik. Şimdi gencecik hayatımın son seferlerini yaşıyorum. Yanına geliyorum usta. Bu dünyada yaşamak, yaşamak değil. Kahpece ölmektense bir kurşun sıkarım kafama, gelirim yanına. Bekle usta. Namussuzların yanından geliyorum yanına. Özledim nasihatlarını. Sen adamdın be usta.
Bazen aşkın deryasında yüzüp durdum Hasan Usta.
Sen adamdın be usta. Adamdın be usta.
Namussuzlar dünyasında, ekmeğinin kavgasında, bazen aşkın deryasında yüzüp durdum Hasan Usta.